Adana'ya gidek mi?
Gidek mi? Şalgamından içek mi?
Kebabından içek mi?
Hele kardeş gel gidek. Gidek gidek gel gidek.
Adana'ya.
Adana'ya gel gidek. Adana güzel şehir. Hadi kalk Adana'ya gidek.
Dünyanın her yerine festival çok yakışıyor ama Adana'ya daha çok yakışıyor.
Evet.
Oo, Adana'ya gel, ciğerimi ye.
Evet. Böbreğimi ye, dalağımı ye.
Neyi neyle nasıl yiyeceğini bilirsen o kadar tat ve lezzet alman fazlalaşır, değil mi?
Size aynen öyle.
Öyle mi?
Size afiyet olsun, şifa olsun.
Hadi bismillah. Bekliyoruz efendim.
Adana'ya gel, ciğerimi ye.
Ciğerimi ye.
Evet. Afiyet olsun yiyeceklere efendim.
Şeflerimiz bizden ciğer ve sakatatlar yapmamızı istediler. Koyundan çıkan sakatatların hepsini ve ciğeri yapmamızı istediler. Biz de yaptık bunları, tanıttık. Bir bölgenin kalkınması için yöresel lezzetleriyle, kültürüyle, sanatıyla, edebiyatıyla, yemekleriyle, her şeyiyle bir bütündür festival aslında. Türkiye'nin dünyaya açılan penceresi Adana'dır. Bütün dünya halklarını Türkiye'ye davet etmek istiyoruz. Anadolu'muz medeniyetler kuşağıdır. Bundan dolayı da bunu dünyaya tanıtmamız lazım. Bunları da başarabilmek için Kültür Yolu Festivali ile yöresel lezzetleri birleştirmemiz lazım.
Adana yöresel lezzetlerini tatmak için geldik.
Festivalde yoğunluk oranları geçen seneye göre tabii ki daha da fazla. Yani her sene gün geçtikçe daha da artıyor. Bu da bizim Adana'mızı, Adana esnaflarımızı ciddi anlamda rahatlatan bir girişim. Aynı zamanda da o Kültür Yolu Lezzet Festivali kenarda kalmış, unutulmuş lezzetlerin ortaya çıkartılmasını Ve onları halkımızla tanıştırmak tarafında bulunuyor. Özellikle şehir dışından çok fazla gelenler var ama perifer illerden gelen Kayseri, Antalya, Antep, Urfa, Niğde, Nevşehir çok fazla. Yöresel lezzetlerden tabii ki Adana'mızı sayacak olduğumuzda 500'e yakın bir yöresel lezzetler var ama bunun hepsini o kısa bir süre içerisinde sunmamız yetiştiremeyiz. Biz sadece fellah köftesini yaptık ve fellah köftesi de ciddi anlamda misafirlerimiz tarafından da çok beğenilen bir lezzet oldu.
Yöresel lezzet anlamında da Türkiye Cumhuriyeti'nde fevkalade, fevkalade, fevkaladeyiz ki gastronomi şehriyiz. Yemek konusunda zaten Adana belki de bu işin başkenti. Festival tabii ki şehire ayrı bir dinamik getiriyor. Biz Adanalılar olarak olağanüstü de mutluyuz. Hem şehrin ekonomisine ayrı bir katkı oluyor. Şehrin tanıtımında fevkalade bir yerimiz oluyor. Özellikle Türkiye'den 1 milyona yakın insan geliyor ki bu şehire ayrı bir dinamizm getiriyor. Esnaf mutlu, insanlar mutlu.
Ben Adanalıyım. 2 gündür yöresel lezzetleri adım adım takip ediyoruz. Tarsus'tan başladık. Adana ile devam ettik. Final olarak da burayı seçtik. Mekanı çok beğeniyoruz. Kendi yöresel lezzetlerimize, kendi sunumlarıyla beraber ekstra renk kattıkları için de burayı kapanış olarak belirledik. Buradan da inşallah misafirlerimizi yolcu edeceğiz.
İzmir'den hem festival burada faalken hem onu görelim hem de Adana'yı seviyoruz, beğeniyoruz. Arkadaşlarımız da burada. Onları ziyarete gelelim dedik. Festivalde bir tesadüf oldu diyebilirim. Sağ olsun arkadaşlar dünden beri dediği gibi dolaştırıyorlar bizi. Hepsi çok güzel. Hepsini çok beğendik. Fellah köftesi denedik. Evet, o da çok güzeldi.
Festival kapsamında son 10 gündür yaşadığımız doluluk, çevre illerden özellikle gelen doluluktan çok memnunuz. Festivallerin zaten Adana'da artması lazım. Çünkü Adana tam bir gastronomi şehri. Doluluk oranlarımız çok iyi, gittikçe artan ve memnun giden bir misafir portföylerimiz var. Son bir hafta yaşadığımız doluluk oranı geçen seneye göre %10'dan daha da fazlaya çıkıyor gün geçtikçe. Bugün festivalin son günü. Çok iyi başladık, çok iyi devam ediyoruz. Seneye inşallah daha güzel bir şekilde, daha güzel yoğunlukla herkes tekrardan Adana'mıza bekliyoruz. Festival kapsamında eklediğimiz yöresel ürünler eski usul et tava ve tabii ki Adana'da bir ezme salata efsanesi vardır. Ezme salatamızı da bu yöresel lezzetlerin içerisine ekledik. Biz müze kebap olarak.
En önemlisi Hastat'ta, burada Müze Kebap'ta çok güzel yöresel lezzetler de denedik. Başta Hastat Spesyal olmak üzere. Onun haricinde festivalde de birçok standla gittik, gördük. Güzeldi, kalabalıktı, yoğundu. Her sene geliyoruz zaten.
Birçok yerde yöresel lezzetleri tattık ve çok güzeldi. Müze kebapta ayrıca çok lezzetli bir tadımlar yaşadık.
Şimdi öncelikle festivali düzenleyen komiteye teşekkür ediyorum. Devletimize de teşekkür ediyorum. İnsanlara çok ciddi katkı sağladı Adana'ya. Hepimizin yüzünü güldürdü. Teşekkür ediyorum. Yöresel lezzetler hakkında zaten biz burada keçi ciğeri olarak menü edildi bize. Bir de tahin salata ve benzeri lezzetler Adana'mızda pişen, daha çok ocak kültüründe pişen lezzetlerimiz var. Ama Adana o lezzetten ibaret değildir. Evlerde de çok güzel dolmalar, yemekler, içli köfteler de yapılıyor. Fakat biz işte herkes neye odaklanmış? Izgaraya odaklanmış. Izgaranın dışında da çok ciddi güzel yöresel yemeklerimiz var. Kültür Yolu Festivali özellikle bu sene çok başarılı geçti.
Biz Kültür Bakanlığı'nın listesinde gördük burada keçi ciğeri yapıldığını. Keçi ciğeri çok kıymetlidir. Bu kesilen hayvanların içerisinde en az ağır metal içeren keçi ciğeridir ve biz de onu tatmak için şu an buraya geldik ve çok lezzetli. Herkese öneririm bunu. Festivalin kapsamını geliştirdiği için Kültür Bakanlığı'na teşekkür ediyoruz. Şehirde sadece gastronomi faaliyeti gösteriliyordu. Şu an kültür, sanat, tarih her şey yaşanıyor. Çok geniş bir alanda yapılıyor festival. O yüzden Kültür Bakanlığı'na buradan teşekkür ediyoruz.